Dokunma duyumuzla sıcaklığı doğru olarak ölçebilir miyiz? Şimdiki deneyimizde bu soruyu cevaplandıracağız. Deneyde bize öğrencimiz Nil eşlik edecek. Nil, kendini tanıtır mısın?
Ben Nil Dikmengil, İstanbul'da ilköğretim öğrencisiyim.
Evet, Nil'i de tanıdık. Şimdi deneyde kullanacağımız malzemeler 3 adet berglas, birinde sıcak su, diğerinde ılık su ve sonuncusunda da soğuk su mevcut. Şimdi Nil, ne yapacağız bu deneyde? Biraz anlatır mısın?
İlk önce sol elimizi soğuk, sağ elimizi sıcak suya koyup bir süre bekleyeceğiz. Daha sonra iki elimizi de ılık suya koyup neler hissettiğimi söyleyeceğim.
Hadi bakalım başlayalım o zaman. Evet, bu şekilde iyice o sıcaklığı algılayana kadar bir süre bekliyoruz. Sen karar ver Nil buna. Yeterince burada elin sıcaklığı algıladı mı, o elin soğuk suyu algıladı mı?
İyi.
Evet. Ve ikisini de aynı anda ılık suya sokuyoruz. Evet, şimdi ne hissettin?
Sol elim suyu sıcak olarak hissediyor. Sağ elimse soğuk olarak.
Nasıl böyle bir durum oldu sence? Nasıl bu şekilde karşılaştık?
Sıcak sudan daha soğuk olan bir suya soktuğumuzda su bana çok soğuk olarak geldi. Çünkü sıcak suya alışmıştı. Sol elimde soğuk sudan daha sıcak olan bir suya geçtiğimde suyu fazla sıcak olarak algıladım.
Evet. O halde şu sonuca varabiliriz sanırım.
Evet.
Biz dokunma duyumuzla sıcaklığı tam doğru olarak ölçemiyoruz.
Ölçemeyiz.
Evet. Peki sıcaklık dokunma duyumuzla doğru olarak ölçülemiyor. Bunu deneyimizin sonunda çıkarmış olduk. Madde molekülleri hareketli bir yapıya sahiptir. Ve bu hareketli yapı madde moleküllerine kinetik enerji kazandırır. Bir maddede moleküllerin kinetik enerjileri toplamına o maddenin sahip olduğu ısı enerjisi adı verilir. Sadece tek bir molekülün ya da tek bir atomun ortalama kinetik enerjisi ise sıcaklık olarak tanımlanır. Biz bu deneyde sıcaklığı duyu organlarımızla net bir şekilde ölçemeyeceğimiz, tam olarak doğru bir şekilde ölçemeyeceğimiz sonucuna vardık. Sıcaklık termometre ile ölçülür. Termometre sıcaklığa ilişkin sayısal değerlerle bize net sonuçlar verebilir.